Yılda yaklaşık yüz on yedi saatimizin ütü yaparak geçtiğini biliyor muydunuz? Ütü aynı zamanda en sevimsiz ev işlerinden biridir. Hantal ütü masaları, ağır ve tehlikeli ütüler, sırt ağrılarına neden olan rahatsız bir duruş. Ama bütün bunlar artık değişebilir. Artık klasik ütüleri bırakıp devrim yaratan Rovus kırışıklık gidericiyle ütü yapmaya başlayıp ütüye harcadığınız süreyi yarıya indirmeniz mümkün. Rovus kırışıklık giderici giysilerinizdeki kırışıklıkları gidermenin hızlı, kolay ve güvenli bir yoludur. İpekli, yünlü, pamuklu her tür kumaşta kullanabilirsiniz. Hatta giysilerinizi havalandırmak için bile kullanabilir ve kuru temizleme harcamanızı büyük ölçüde azaltabilirsiniz. Şimdi karşınızda sunucumuz Karen Wichels.
Rovus kırışıklık gidericiyi kullanmaya başladığımdan beri kendime çok daha fazla zaman ayırabiliyorum. Giysilerimin jilet gibi olması klasik ütüyle uğraştığım sürenin neredeyse yarısını alıyor. Hepsi devrim yaratan yeni Rovus kırışıklık giderici sayesinde. Şimdi Rovus uzmanımız Doug Grant'le tanışalım. Merhaba Doug.
Merhaba Karen.
Doug, lütfen bize Rovus kırışıklık gidericinin neden bu kadar harika olduğunu anlatır mısın? Adeta ütü yapma tarzımızı değiştirdi.
Rovus kırışıklık giderici profesyonel buhar teknolojisiyle çalışır. Bu kuru temizlemecilerde kullanılan teknolojinin aynıdır.
Vay canına.
Şimdi şunu izleyin. Bu gömlek benim için biraz fazla düzgün.
Aa, kırış kırış oldu. <laughs>
Rovus kırışıklık gidericiniz varsa endişelenmeye gerek yok. Şimdi izleyin. Kırışıklıkların nasıl açılıverdiğini görüyor musunuz?
Aha, bu olağanüstü.
Hatta düğmelerin üzeri gibi ütülenmesi zor yerlerde bile.
Gerçekten harika.
Klasik bir ütüyle ütülerken olduğu gibi kumaşı parlatmadan veya başka tarafını kırıştırmadan işinizi halleder. Bununla da kalmayıp pamuklu, keten, ipek, polyester ve narin kumaşlarda dahil her tür kumaşta kullanılabilir. Biliyor musun Karen, en çok da pantolon ütülerken deliye dönerdim.
Ne demek istediğini çok iyi biliyorum Doug. Bir tarafını ütülerken bir çizgi yapıyorsun, diğer tarafını ütülerken başka bir çizgi. Gerçekten kabus gibi.
Ama Rovus kırışıklık gidericiyle artık bu olmayacak. Bak şimdi.
Ah, bu harika. Kırışıklıklar geçmiş, dümdüz olmuş.
Ve dahası dikiş çizgisi hizasından Rovus kırışıklık gidericiyle tek bir kez iniyorum ve mükemmel bir çizgi yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım, hadi.
İşte aşağıya doğru iniyoruz ve tadam! Mükemmel bir çizgi.
Bu olağanüstü. İşte buna bayılıyorum. Hem çok daha iyi iş çıkarıyor hem de bunu diğer ütülerin yarısı kadar zamanda yapıyor. Ve bana daha fazla zaman kalıyor.
üç, iki, bir, başlayın! Şimdi de klasik ütüyle muhteşem Rovus kırışıklık giderici arasındaki şu heyecanlı yarışa bir göz atalım. Muhteşem Rovus'u kullanan ikiz kardeş tüm giysilerini ikizinin yarısından az bir sürede ütüledi. Ve kazanan hiç şüphesiz Rovus kırışıklık giderici oldu.
Vay canına! Yani Rovus'la çok daha az zaman harcıyoruz. Giysilerimiz çok daha iyi görünüyor, parlamıyor ve ütü çizgileri oluşmuyor. Bu nasıl oluyor?
Klasik ütüler kumaşları ezip düzleştirirken Rovus kırışıklık giderici onları dolgunlaştırarak yeni gibi görünmelerine yardımcı olur. Bu klasik ütü ipekli programını ayarlı. Bak şimdi ne olacak?
Tamam.
Hazır mısın?
Au!
<laughs>
Şimdi aynı şeyi Rovus kırışıklık gidericiyle yapacağım.
Tamam, emin misin?
Pekala.
Ah, vay canına, hiçbir şey olmuyor. Bu muhteşem.
İşte bu yüzden Rovus kırışıklık giderici işlemeli kumaşlarda, baskılı kumaşlarda, yani istisnasız her tür kumaşta kullanabilirsiniz.